Oo, bunun masrafı o kadar çoktu ki. Yaramaz köpeksin, yaramaz. Şu muftak kadar azdı ama neyse. Gidip şimdi mobilyacıya gitmeliyiz. Zaten param az köpek. Oğlum şımarma lütfen. Bu köpek de iyice git garip. Ay yine düştüm yere. Oğlum ben kardeşini uyandırıyorum. Sonra senin yanına gelip çantamı ayarlıyorum. Tamam anne. Kızım kalk hadi. Tamam mı? Kalkacak mısın? Vallahi bugün sana tablet vermem. Tamam tamam anne ya. Gel oğlum gidelim.
Anne hadi gel gidelim.
Allah. Ben yattım buraya.
Ben de yatayım ya.
Of ya. Tabletimi de götürmek istiyorum ama ben. Anne tabletimi de götürebilir miyim? Kızım bir dakika durup gideceğiz ya. Uf, çok canım zorluyorsun. Aa, tablet. Kedim oyunu. Anne. Anne ben bu kıyafetimle gidebilir miyim? Anne. Gidebilirsin kızım. Hadi aşağı inelim. Çantamı alıyorum ben. Çantamı alıyorum. Aldım. Anne ben gidiyorum. Ay şu banyoda çok eğlenceli bir şey. Bu asansörün sesinde cidden bir değişiklik var. Anne neden kalitesiz eşya alıyorsun? Hadi gidelim. Ha geldik. Anne sepetin içine girebilir miyim? Hayır kızım giremezsin.
Evet kardeşim, oraya televizyon koyayım.
Tamam ben içeri giriyorum direkt. Aa kasacı abla var. Televizyon burada, televizyon burada.
İyi.
Anne musluk da alabilir miyiz? Yok, çiçek sulayıcı da alabilir miyiz?
Alalım kızım, çiçekli sularız.
Ee, e, anne sen taşı, ben taşıyamıyorum. Ben çiçek sulayıcı alıyorum.
Böyle sepete tutuyorum.
Ay düştü. Alayım şunu.
Baş. Hadi koydum. Oo düştük yok.
Koyayım. Ah, düştü.
Kardeşim ben taşıyayım dur. Uy, kendisi taşıyor uçurum. Lan
Kasacı abla kaç lira fiyatı? Ee, şu çiçek sulayıcı on lira olduğuna göre bin iki yüz beş lira olduğuna göre o zaman bin iki yüz on beş lira diyor.
Bunların kaç lira kasacı abla? Bunların fiyatı kaç lira?
Çok sağ olun. Gidebilirsiniz.
Hadi gidelim.
İyi şanslar. Oley! Alışveriş yaptık, alışveriş. Abi beni de bekleyin.
Evet koluma tut.
Anne!
Ya! Düştü herhalde.
Koşamıyorum ben.
Aa, televizyona bir şey olmuş.
Anne koşamıyorum. Lütfen beni bekle.
Ben de koşamıyorum. Beni de bekleyin. Çantam düştü. Olamaz. Aa, her şey düştü. Ne yapacağız çocuklar? Kaldım.
Anne sen şu televizyonu at bir.
Ben de böyle tutayım. Hadi çık.
Camlarını da at. Bize batmasın lütfen.
Hadi verdim şuna.
Sonra süpürerim çocuklar orayı.
Nasıl bir çocuklar oraya? İlk defa demek daha iyi. Bunu nereye koyalım?
Pembe saçlarım iyi ki Barbie'm.
Bunu nereye koyalım kızım?
Anne şu e, oyuncakların yanına koy. Anne oyuncaklar... Ay! Anne ben şunun üstüne binebilir miyim? Hayır kızım, onu idare edeceğiz. Tamam anne, bilmiyorum. Televizyon izleyeceğiz. Kalk hadi, hadi kalk. Hop. Ay düştüm. Küçük köpek.
Evet.
Bu sensör de sabahtan beri bozuk. Anne televizyon izleyelim senle. Ben de televizyon izleyeceğim. Hadi izleyelim. Çok eğlenceli bir şey. Oley, annem de bize televizyon izliyor.